Milli bir mecra yaratmak zorundayız. Yazılımcılarımız ve devletin de belki teşvik edeceği, bakanlıklarımızın teşvikiyle olacak bu. Biz de milli mecramızı oluşturmamız gerekiyor.
Hı hı.
Milli mecramıza sahip çıkmamız gerekiyor. Bakın işte o mesajlaşma uygulamasından örnek verdim. Sadece Milli Savunma Bakanlığı sadık kalmış o duruma ve oradan yapıyor yazışmalarını, o duyurularını, o gruplarını.
Evet.
Onun dışında diğer bakanlıklarımız yine WhatsApp'a dönmüş. Şimdi tabii burada kararlılık önemli.
Kararlı durmamız gerekiyor.
O milli devletin kararlılığını görmesi lazım o şirketlerin de. Sonuç itibariyle müşterisi biziz. Biz müşteriyiz orada.
Evet.
WhatsApp'ı ücretsiz kullandığımızı düşünüyoruz ama neler var WhatsApp'ta bizim birileriyle paylaştığımız aslında.
Tabii.
Yani Meta ile paylaştığımız en özellerimizi paylaşıyoruz, en özel
Şimdi
Bilgi.
görüşmelerimizi paylaşıyoruz. Ve bizi dinleyen, bizi gözetleyen bir şirket var orada. Bizim datalarımızı biriktiren, evet, bizim belki dijital gen haritamızı çıkaran, ki bizimle beraber mecliste mesela İran dedin, İran meclisine akıllı telefon sokamazsınız, yasak.
Tabii. Hı hı.
İşte onu soruyorum.
Milletvekilleri bile akıllı telefon sokamaz çünkü dinlenir.
Evet.
Dinlenir. Böyle bir önlemi var. Ama bizde her yere girebilirsiniz akıllı telefonla.
Kontrol.
Ya da askerler ve polisler akıllı telefon kullanamaz. Yasak. Ama bizim Milli Savunma Bakanlığı geçtiğimiz aylarda karar aldı. Sınır karakollarında bile o TikTok denen uygulamada askerlerin nöbet anında paylaşımları vardı. Buna kısıtlamalar ve yasaklamalar geldi.
Evet.
Bu tür önlemler alınmalı. Kesinlikle, çünkü orada da bir milli devlete yakışan bir tavır almamız gerekiyor. Şu an alınan tavır da siyasi anlamda ifade edeyim, milli devlete yakışan tavırdır.
Evet.
Ama hukuki anlamda değerli hukukçumuz da ifade ettiği gibi aslında hukuki temelleri ya da alabileceğimiz önlemler varken bir gecede fişi çekmek gibi bir durum yapmamamız gerekiyordu diye düşünüyorum. Onu düşünenlerdenim.
Doğru.
Ben burada Korhan Bey, burada biraz kısa bir ekleme yapmak istiyorum bu alanla ilgili.
Şimdi o zaman şöyle yapacağım. Evet, buyurun. Buyurun. Buyurun.
Şimdi bir yandan Yakup Bey konuşurken ben bir Türkiye'de en çok sosyal medyayı kullananla ilgili bir istatistik var mı diye baktım.
Buyurun.
Şimdi yapılan bir araştırmaya göre, araştırmayı yapan da ismini de verelim. Doktor öğretim üyesi Nihal Acar ve Profesör Doktor Birol Gülnar tarafından yapılan bir araştırma var. Buna göre Türkiye'de en az sosyal medya, en az yoğun yapan il Erzincan. En yoğun olarak görünense Afyonkarahisar.
En az.
Böyle bir istatistik var.
Tabii nüfus bazında değil mi hocam o? Nüfus bazında yapılmıştır.
Nüfus bazında ve yoğunluk oranına göre bir şey yapılmış. Yani beklenenin aksine Adana, Ankara, İstanbul, İzmir yerine bu iki en az Erzincan, en çok da